Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Easter GamersTV ekranlarına ve yepyeni video hepinize hoş geldiniz. Efendim sizlere böyle bir video çektiğim için, gerçekten böyle bir durum içerisinde kaldığım için gerçekten çok utanarak bu videoyu çekiyorum ve özür diliyorum sizlerden. Günün erken saatlerinde, yani bundan birkaç saat öncesi, erken saatleri demeyeyim, bundan birkaç saat öncesinde Twitter'da bu Twitch'teki Bitscam olayıyla alakalı adımın geçtiği bir görsel gördüm. Çünkü onun çıkmasıyla birlikte birçok noktada yazıldı, çizildi, konuşuldu ve bana da ulaştı haliyle ve insanlar bir açıklama bekliyordu. Yani sizler bir açıklama bekliyordunuz. Ben bugün bu açıklamayı yapmak için huzurunuzdayım. Ee, sürçülisanım varsa da affola. Normal şartlarda yazılı atacaktım bunu ama yazılı yazı yazarak yapmanın samimiyetsiz olduğunu, yüz yüze konuşuyormuşuz gibi anlatmanın daha e, mantıklı olacağını düşündüğümden bu şekilde çekiyorum videoyu. Bilginiz olsun ki ben bu zamana kadar zaten yapmak istediğim her şeyi sizlere böyle hani karşılıklı konuşuyormuşuz nidasıyla aktarmaya çalıştım. Efendim iki bin on dokuz yılının son aylarına tekabül eden bazı değerler, bazı fiyatlar gördüm, bazı rakamlar gördüm ben orada. İşte şu kadar dolar, bu kadar dolar şeklinde. Ee, öncelikle şunu söyleyeyim. O tabloda be- belli noktadan sonra hiçbir şey yazmamasının sebebi, ben iki bin on dokuzun son aylarından itibaren Facebook'ta canlı yayın yapmaya başladım. Bundan mütevellit. Ee, ben halihazırda şu anda Facebook platformunda sözleşme olarak canlı yayın yapıyorum. Efendim ben orada görselde çıkan fiyatları gördüğümde zaten başımdan aşağı kaynar sular döküldü ve dedim ki ulan hemen banka hesabımı açıp bakacağım. Banka hesabımı açıp baktım ve hakikaten orada yatan paraların bana yattığını gördüm. Şimdi siz diyeceksiniz ki ulan insan bin doların, üç bin doların, beş bin doların yattığını fark etmez mi? Fark eder, fark etmeli. Ama bende şöyle bir durum var. Bunu gerçekten bahane olarak sunmuyorum. Piyasada ne kadar insan varsa getirip şuraya oturtup konuşturabilirim. İş yaptığım. Ben para takibi olan bir insan değilim. Arkadaşlarımla YouTube işleri yapıyoruz. Fatura kesmeyi unutuyorum. Ajanslarla iş yapıyoruz. Fatura kesmeyi unutuyorum. üç ay geçiyor, beş ay geçiyor, altı ay geçiyor. Bana diyorlar ki ya Mete sana bu parayı ödeyeceğiz. Artık şu faturayı kes. Bu faturayı kesmezsen ödeyemeyiz. Abi insan biraz parasını takip etmez mi diye bir sürü insandan mesaj alıyorum ben. Haliyle çok fazla parayı takip eden bir insan değilim. Bununla birlikte ben gerçekten o dönemde, yani iki yıl öncesi ki iki bin on dokuz yılı benim için hani gerçekten ailevi noktada da çok büyük sıkıntıların olduğu bir yıldı. Zaten o dönemi bilenler bilir. Ben o zaman bu fiyatların, bu paraların bana yattığını bilmiyorum. Çünkü ben o anda YouTube'da, Twitch'te, yaptığım işbirliklerinde, arka planda çalıştığım, daha doğrusu halihazırda işlerini yürüttüğüm markalardan e, para alıyorum. Hal, benim banka hesaplarıma sürekli para girip çıkıyor.
Ve ben o dönemde Twitch'ten aa benim reklam gelirimden bu kadar gelmiş, aboneliğimden bu kadar gelmiş, bitten bu kadar gelmiş, e, donate'den bu kadar gelmişi bilmiyordum bile. Ya benim bu hani ByNoGame, Oyun for gibi platformlarda birikmiş paramın olduğunu bile ben aylar sonra öğrendim. Bak, bakarak öğrendim. Çok fazla hani aa şuna bakayım buna bakayım kafasında bir insan değilim. Her neyse, çok fazla bunu hani bahane üretiyormuşum gibi de algılamayın. Ama bunu dile, dile getirmek istiyorum. Ee, ben iki bin on dokuzun son döneminde, Ekim döneminden itibaren Twitch'e bile hiç haber vermeden Facebook'la anlaştım bu arada. Çünkü o dönemde ve hala bence şu dönemde de devam ediyor. Bir şeyler yazdığınızda, çizdiğinizde, sunduğunuzda, sorduğunuzda Twitch'ten cevap alamıyordunuz. Ben dedim ki ulan zaten hani bana cevap verilmeyen bir platformdayım. E, platformda e, orasını burasını açanlar, kumar oynayanlar çıkmış. Zaten platformdan sıkılmışım. Ben dedim başka platforma geçeceğim. Ve Facebook'ta aylık bir sözleşme talep edince dedim ki tamam, hem kendim için hem de yapmak istediğim şeyler için bu oldukça olumlu bir şey. Ben bunu, bu platforma geçeceğim dedim ve Facebook tarafına geçtim. Facebook tarafına geçtikten belli bir süre sonra Twitch'ten bir mail aldım. Dediler ki bana, arkadaşım bak Facebook'ta yayın yapıyorsun. Yayın yapmaya devam edersen bu sana birinci uyarımızdır. Senin tikini alacağız. Gerçekten umurumda bile olmadı. Belli bir süre sonra tikim alındı zaten. Bir yıl tamamlandığında Facebook'ta, biliyorsunuz Facebook Twitch'e göre daha hani e, aksayarak çalışan bir platform. Twitch'teki izleyicinizin, YouTube'daki izleyicinizin birçoğunu getiremediğiniz bir platform. Ee, izleyen, izlenme sayısı Twitch'te, YouTube'da yüksek olan insanların işte Facebook'a geçtiğinde on izlendiğini, on beş, yirmi, yüz izlendiğini gördüğünüz bir platform. Çok şükür insanlar beni desteklediler. yüz izlendiğim zaman da oldu, beş yüz de oldu, beş bin izlendiğim, üç yüz izlendiğim zaman da oldu Facebook'ta benim. Ve inanın Facebook bana o izni verdiğinde Facebook'tan kazandığım gelirleri de göstereceğim size. Hani ben Twitch'te yokken Facebook'ta ne kadar kazanıyorumu da göstereceğim. Orada da şunu sadece dile getirmeye çalışacağım. Bakın ben Facebook'ta Twitch'ten daha çok kazanıyorum mu getireceğim. Ve hani az izlenmeme rağmen insanların nasıl destek olduğuna, insanların nasıl e, geri dönüşlerde bulunduğunu, destekçi olmak, yıldız atmak, yıldız ki Facebook'un biti gibidir. E, hani buradan nasıl gelir elde ettiğimi, Twitch'e göre nasıl fazla, hatta o çıkan listede çıkan rakamlardan nasıl daha fazla kazandığımı sizlere göstereceğim. Sadece Facebook'tan geri dönüş bekliyorum. İzin verdiklerinde onu sizlere sunacağım. Ama bu bir yıllık süreçte, Facebook'ta yaptığım bir yıllık yayın sürecinde insanlar dediler ki abi iyi güzel bura, tamam hani küfür yok, o yok, bu yok, şu yok, rahatız. Ama yayın donuyor, izleyemiyoruz ama şu ama bu. Dediler ki Twitch'e en kötü Facebook şey YouTube'dan yayınlara devam etsek denildi. Ben de o dönemde Twitch'ten bir e, toplantı talep ettim.
Ve toplantıda dedim ki ben Twitch'e geri dönmek istiyorum. Onlar da dediler ki tamam, bu toplantı talebini alıyoruz. Şu sağ tarafa notlarımı aldım bu arada. Orada tarihler yazıyor. Kusura bakmayın, arada kafamı çevireceğim. Tarihler konusunda iyi bir insan değilim. altı Ekim iki bin yirmi tarihinde Twitch Türkiye tarafıyla tekrardan Twitch platformuna dönmek istediğimi belirttiğim bir görüşme sağladık. Bir araya geldik, konuştuk. Bana dediler ki tamam abi, sende hiçbir sıkıntı yok. Sen platformumuza geri dönebilirsin. Yayınlarını yapabilirsin. Biz sana partnerliğini veriyoruz. Hatta V I P partnerlik falan vermişler diye hatırlıyorum. Biz bu konuşmayı yaptıktan sonra ben hatta insanlara dedim ki arkadaşlar yakında Twitch'e dönüyoruz vesaire, hadi hayırlı olsun falan dedim. Ee, ama hani ben Facebook'tan memnun olmama rağmen söyledim bunu. İnsanlar sırf memnun değil diye geçiyordum. Ee, ve bunun akabinde Twitch'te gittiğim, çok sevdiğim bazı yayıncı arkadaşlarımın yayınlarında da söyledim. Aa, yakında Twitch'e döneceğim falan filan diye. Ee, insanlar mutlu oldular. Bana tikim verildi. Tikim verildikten sonraki zaten bir dönem e, Twitch'te tikimin gidip geldiğini fark etmişsinizdir. Tikim geldikten belli bir süre sonra bana bir para geldi Twitch'ten. Ben dedim ki ha, benim Facebook'a geçtiğim dönemde, çünkü insanlar bana Twitch'ten de abone olmaya devam ediyorlardı. Ve ben hani orada biriken paranın geldiğini düşündüm açıkçası. Hani o gelen para, çünkü bir anda hiç beklemediğim bir anda bir yıl sonra Twitch'ten para gelince ister istemez hani dedim ki ulan bu acaba nereden geldi dedim. Hatta ev arkadaşıma falan şey demişliğim vardı. Ya bak insanların o, e, abone olduğu paralar vardı. Ben Facebook'a geçince bir yıldır onları alamıyorum, Allah bilir ne oldu falan filan diye muhabbetini etmiştik. Sonra o gelince de bak ha bak yatırdılar adamlar, helal olsun falan demiştim yani. Bu ödemeyi aldıktan sonra işte o dediğim gibi Facebook dönemindeki para olduğunu düşündüm. Sonra iki Aralık iki bin yirmi tarihinde Twitch'ten bir tane mail geldi. Dediler ki senin hesabında bir gariplik var. Ben dedim ki ulan hayırdır inşallah, nedir? Benden bazı bilgiler istediler. Ad, soyad, işte ana adı, baba adı, e, tarih, e, tarih diyorum ya, banka hesabı, telefon numarası gibi şeyler istediler. Ben de bunları ilettim. Dedim ki hani buyurun, ulaştırdım. Ve sonra bana dediler ki abi biz senin ödemelerini kısıtladık. Ulan dedim ne oluyoruz? Çünkü ben daha yeni Twitch Türkiye ile irtibata geçmişim. Bana partnerliğim verilmiş. Ben daha yayın açmamışım. Daha elimi sürmedim yani. Daha açmadım yayın. Benim bir anda böyle bir şeyim oldu. Yazdım Twitch Türkiye tarafındaki arkadaşlara. Dedim arkadaşlar ben böyle bir şey alıyorum. Ben hani bunun Prime'le alakalı mı, Bit'le alakalı mı olduğunu bilmiyorum. Ee, bana böyle bir fraud'dur, dolandırıcılıktır vesaire gibi bir şey geldi. Bununla ilgili bana açıklama yapar mısınız? Yazdım, geri dönüş olmadı. Yazdım, geri dönüş olmadı. Başka insanlarla ulaşmaya çalıştım. Yazdım, geri dönüş olmadı. En sonunda dedim ki ulan, ulan Twitch'e dönemiyoruz. E Facebook'ta da insanlara Twitch'e gideceğiz dedik. E ortada kalacağım. Benim bir yayın platformunda yayın yapmam lazım. Dedim ki o zaman tamam, madem Twitch'e şu anda bu şekilde dönemiyoruz ve cevap alamıyorum. Ya sokarlar dedim. Geçtim Facebook'ta yayınımı yapmaya devam ettim. Facebook tarafına dedim ki ağalar benim başıma böyle bir şey geldi. Twitch tarafına ulaşamıyorum. Ben Facebook'tan devam edeceğim. Müsaade var mıdır dedim. Onlar da hemen bir söz, bir yıl daha sözleşme imzaladılar benimle. Ve ben bir yıl daha yayın yapmaya başladım.
Bu bir yıl, bu bir yıl içerisinde zaten işte iki bin yirmi bitti. iki bin yirmi bire geldik. iki bin yirmi birde de bu fake bit olayları çıktı. Sonra araştırmaya başladım. Dedim ki ulan hani bu insanlar nasıl yapıyormuş? Gördüm ki yurt dışında reklam mı izletiyorlarmış? Reklam mı izleniyormuş? Oradan bir gelir elde ediliyormuş. O da burada yayıncılarla komisyon üzerinden işte Discord konuşmalarından sağdan soldan anlaşıp e, kişiye belli sayıda bit atıp onun paydasını veriyorlarmış. Banka hesaplarımdan Twitch'ten e, bende Ziraat Bankası'nın hesabı var. Enpara var. Başka herhangi bir banka hesabım yok. Yani para gelen banka hesabım yok. Facebook ödemelerim Enpara'ya gelirdi. Twitch ödemelerim de Ziraat Bankası'na gelirdi. Benim banka hesaplarımdan hiçbir şekilde bir kişiye bir A T M'den yüklü miktarda şu kadar para bu kadar para çekimi yok. Hepsi burada. Yarın bir gün maliyeden gelinir, A'dan gelinir, B'den gelinir. Hepsini gösterebilirim. Yani söyleyeceğim şu arkadaşlar. Evet, benim banka hesabıma gelmiş bir para var. Ben bu paranın hani ben birisiyle anlaştım, aa bana böyle atıldı, bana şöyle yapıldısı ile atılan bir şey değil bu. Ben Twitch'e ulaşmaya çalıştım ama Twitch'ten herhangi bir geri dönüş alamıyorum. Bakın benim hesabıma böyle böyle şeyler yapılmış diye ulaştım ama geri dönüş alamıyorum. Twitch'ten geri dönüş bekliyorum zaten. Ha bu arada benim o Twitch tarafından verilen tikimin tekrar kalkmasının sebebi, yani şu anda kanalımda tikimin olmamasının sebebi, gene bana o bir yıl içerisinde Facebook'ta yayın yaparken mail geldi. O mailde de dediler ki bak gene sen Facebook'ta yayın yapıyorsun, başka platformda yayın yapıyorsun, yapmaya devam edersen alırız dediler. Ve o yüzden alındı. Benim tikimin olmamasının sebebi de o. Bilginiz olsun. Benim şu anda bir kanalım kapatılmadı vesaire bir şey olmadı. Ha yarın kapatılır ya da kapatılmaz bunu da bilmiyorum. Ama ben Twitch'e gerekli şeyleri sordum. Dedim ki benim bir alakamın olmadığı bir durum var ve ben bununla ilgili sizden geri dönüş bekliyorum da dedim. İnternette hali hazırda şu anda ister istemez insanlar çok zaten gergin ve e, bir şeylerin açıklamasını bekliyorlar. İsimlerimiz paylaşılıyor, ismim paylaşılıyor. Ben başka kimse adına konuşmak istemiyorum ama kendi adıma, kendi sorumluluğumdan dolayı sizlere bu videoyu çektim. Benim herhangi bir olayla bir alakam, bir bağım yok. Twitch tarafından da gerekli bir açıklama bekliyorum. Herhangi bir şekilde başka kişiler tarafından eğer bana böyle bir şey yapılmışsa, Prime olur, Biti olur, Alice olur, Velisi olur, ne kadar olursa olsun bin dolar, yüz dolar, on bin dolar, beş bin dolar fark etmez. Ben neyse katı ve katını, eğer böyle bir durum varsa katı ve katını ödemeye de hazırım. Hiçbir bir sıkıntı yapmam. Kişilerin bana ulaşması, yani ben gideyim de hayır kurumuna vereyim, oraya vereyim, buraya vereyim demiyorum. Ki zaten ben çokça bununla da övünmek istemiyorum ama Facebook'ta topladığımız yıldızları, Facebook'ta topladığımız destekçileri nereye kullandığımızı genel olarak insanlara sürekli gösteren, bununla ilgili de videolar çeken insanım. Bakın arkadaşlar şu hayvana yardım ettik, bakın arkadaşlar şu insanlara gönderdik vesaire şeklinde. Ee, olabildiğince de insanlara paylaşıyorum çok şeyi.
Bir şirketim var. Tüm kazandığım kazançların vergilerini ödüyorum. Muhasebecim üzerinden vergilerini ödüyorum. Piyasada da birçok arkadaşımızın da işbirliği yaptığı bir muhasebecidir kendisi. Ee, benim herhangi bir şekilde böyle bir olayla bir bağım veya bir bağlantım yok. Bilginize. Benim söylediklerime inanıp inanmamak size kalmış. Ama dediğim gibi yarın bir soruşturma açılır, bir bir şey yapılır, bir bir şey söylenir. Ben hazırım. Benim elimde her şeyim de var. Ben insanlara gösteririm. Kimseyle bir anlaşma halinde olmadığımı, kimsenin hesabına, ha mesela bir kripto para üzerinden döndürülüyormuş galiba. Evet, ben benim de bir Bitcoin cüzdanım var. Evet, benim de bir Ethereum'um var. Ee, Binance hesaplarım var. Açılsın bakılsın, herhangi bir kripto pazara çıkışı yapmış mıyım herhangi bir yere? Herhangi bir Ethereum vesaire göndermiş miyim? Hiçbir şekilde hiçbir insana kripto para üzerinden de hiçbir şey göndermedim. Göndermem de. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir şeyleri izah etmeye çalıştım. Biraz uzun oldu. sekiz dakikada, beş dakikada, sekiz dakikada anlatayım dedim ama insanlar genelde benim beş sekiz dakika dediğim videoların on beş dakika olmasına alışıktır. Ee, hakkınızı helal edin. Çünkü gerçekten o kadar kötü oldum ki yani evdeki arkadaşlarım yanımda gördüler. Bir an kalp krizi geçirecek gibi oldum. Çünkü hiç alakamın olmadığı bir şeyde böylesine bir ithamda bulunması beni gerçekten çok rahatsız eden ve üzen bir durumdu. Ben yine yayınlarımı yapmaya, ben yine videolarımı çekmeye devam edeceğim. İlerleyen süreçte ne olur, bu konular nereye gider? İnanın ben de bilmiyorum. Ee, ama diyeceklerim bu kadar. Ya arkadaşlar şunu söyleyeyim. Twitch'te, Twitch kanalı var ya, mod nasıl atılacak bilmiyorum ben ha. Bak benim etrafımdaki insanlara sorun. Hashtag ne yazılacak, o mu yapılacak, bu mu yapılacak, sağa mı tıklanacak, bunu bilmeyen bir insanım. Hakikaten birçok şeyi takip etmeyen, birçok şeyi insanların anlattığı kadarıyla gören ve bilen bir insanım ben. Bunu izah etmek için bu videoyu sizlere çektim. Dediğim gibi sürçülisanım varsa affola. Kendinize çok iyi bakın. Ben ne kadar anlatırsam anlatayım, sizler inanmak istediğinizde inanacaksınız. Umarım anlattıklarıma inanırsınız. Anlattıklarımdan yana olursunuz. Çünkü yıllardır sürekli hani şöyle böylesi ahkam kesen bir insan olmak yerine hep kendim olarak sizlerin karşısında oldum. Ve bugün de aynı şekilde bu açıklamayı yapıyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.